Görmüyor musunuz? Bu ülkede bir tek erkek ses var. O da Refah Partisi'nin sesi. Tek başına ortaya çıkmış, taklitçi zihniyetlerin hepsinin karşısına almış, onlara haykırıyor. Bire gafiller. Bu aziz milleti Avrupa'ya ve İsrail'e uşak yapacaksınız da elinize ne geçecek? Ortak pazar kuracaksanız işte 1,5 milyarlık İslam alemi. Bak Suudi Arabistan Amerika'ya bir defada en az 5 milyar dolarlık uçak siparişi veriyor. Adam olun. Milli görüşün ağır sanayi fabrikalarını tamamlayın. Bütün Müslüman ülkelerin makinasını, uçağını, tankını siz yapın, zengin olun, efendi olun, uşak olmayın.
Allah Allah deyip yola çıkacağız. Ne zannediyorsunuz? Yok IMF'miş, yok kaçmış, yok gezmiş. Hadi oradan, hadi. Sonumuz geldi. Batıl yıkılacak, hak galip gelecek. Çaresi yok bu işin.
İşte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?